Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz? Umarım iyisiniz. Sizin için bir fincan kahve içtik. Yorumlamaya başlıyoruz. Bugün ayın dokuzu Pazar günü iki bin yirmi beş, biliyorsun Mart'ın dokuzu. Allah'ın izniyle sizin için geneldir, herkes için niyetleniyorum. Niyet edeni etmeyeni herkese gelsin. Yorum yaparsan, takip edersen, abone olursan sevinirim, dualarımın içinden olursunuz, geneldir. Herkes için bir şey var içinden. Karşınıza çıkmışsa tesadüf değil zaten, demek ki bir şey var içinden size göre. Ve biliyorsun size uyanı alın, uymayanı evrene gönderebilirsin. Fincanınızı size gösteriyorum arkadaşlar. Hayırlı Ramazanlar gene söyleyeyim. Hayırlı pazarlar da olsun size. Gece herkes için isteyen kişiler özel bakıyorum. Gündüz bana söylüyor ya da gece. Gece sabaha kadar uyanız, bakıyoruz zaten. Sahurumuzu yiyoruz. Ondan sonra namaz kılıyoruz ve ben de gene yatıyorum. Arkadaşlar onun için isteyen kişiler özel isteyen bana söylesin bakarım. Buradan gördüğüm kadar, hissettiğim kadar sanki biri koşup koşup bir rızkına koşmaya çalışıyor. Bu nasıl bir iş olur? Bir e, haber olur. Ama bal arısını sanki yakalamaya çalışıyor. Bir mahkeme haberi size gelecek, iki kişi karşı karşıya konuşacak. Bu tartışıl tartışmaz gibi bir durum olabilir. Ve iki üç tane hayırlı kapınız da var. Ceylan gibi bir kadındır. Sürekli gözü arkadan sizi düşünüyor ve size bakıyor. Sizden bakmadan, etmeden çok başına getirmiş sorunlar da var. Ama sizi hep düşünüyor, hep sevmiş, hep de seviyor. Buradan ee, bir de beyaz elbise giyin, giyen çok böyle iyi bir insan, temiz kalpli. Allah'ın sevdiğin kuludur. Elinden bir hayır yapacak elindedir, götürüyor. Sanki bir yere götürüyor. Bir de bir erkek biraz kafası büyüktür, bir yalan konuşmuş. Bu yalanlar sanki ortaya çıkmış ya da ortaya çıkıyor olabilir. Bu neyin nesi ise artık siz kendiniz gözünüzden görürsünüz. İki üç tane haber var size. Hanenizden, hayatınızdan aydınlık kapılar açılıyor. Mutlu kapılar elinizdedir. İstersen bunu önünüze açarsın. Ve önemli inançtır.
Ani gelişmeler olacak ve bir gibi bir durum olabilir. Bir de üçüncü kişi var mı yok mu düşünüyorsun gibi bir karakteriniz dört dörtlük. Çok etraftaki kişileri sanki bekliyorsan haber bekliyorsun ve dışarıdan da çok böyle bazı kişiler e, sizi üzmüş olabilir. Ama gerçekten sabırsızsın, iyisin ve gelecekten çok her şeyi değerlendirmeniz gerekiyor. Ve ilişkinizden düşünmeden sanki hareket eti, ediyorsun bir erkektir. Bu ilişki e, bir sinirli bir hasabi başlıyorsun. Bir de sanki biri sizi başka yere çekecek. Bir rekabet sanki farklı duygular içinden kalabilirsiniz. Sağlam bir temele ihtiyacınız var. Bu ilişkinizden daha fazla odakmalısınız. İlişkinizde iyi kararlar alıyorsun ve bazı birbirinizi bağlarınız var ama üçüncü kişi de aranızdadır. Bu üçüncü kişi her şeyi sanki etkiliyor. Bir sanki tartışma var canım ikinize, seninle aklındaki kişi aranızda bir sıkıntılar bitecek yani. Bugün olmasan yarın o bir gün net bir şekil yani olacak gibi bu kişi size duygusu var. Sizi seven var. Sıkıntıdan olabilirsin, sorun yaş yaşamış olabilir. Bu kişi net sizi düşünüyor, aklı fikri sendendir ve sürekli seni düşünüyor. Düşüncelerden sen varsın. Aranızda bir mesafe değişikliği olabilir. Birbirinden uzak olabilirsin. Bu kalbinden bunu size gelecek ve net şekilde bir yola gidiyorsun gibi ve buradan çok güzel muradınız olacak. Her şeyi yapacaksın şu an. Kapalı kapıların olabilir, strese girmiş olabilirsin ki. Ama çok güçlü böyle ayağa kalkacaksın. Bu kişi duygu durumu yüksektir. Seni herkesten yüksek tutuyor. Seni kaybetmek istemiyor. Sen aşırı bir mutsuzsun. Ve buradan da çok yakın bir zamanda bu iki ay, iki hafta, iki gün bir telefon edeceksin, bir onu af edeceksin. Bir yola başlayacaksın Allah'ın izniyle. Yani her şey istediğiniz gibi olur gibi biliyorsun.
Canım bu kişi sorumluluklar varsa, sıkıntısı da varsa, neyi varsa gene sizi düşünüyor. Gene aklında sen varsın. Geçmişte ağırlık var üstünden olmuş. Sanki bu ağırlık, bu sıkıntı böyle size adım ondan atmamış. Bunun için sabırla bekliyor. Diyor ki demek ki kaderimdir. Ve Allah'a teslimiyet diyor edeceğim. Diyor ki benim gönlümdeki niyet bu noktada Rabbimden yük, sanki dua etmekten geçiyor. Allah'ın izniyle bu dualarınız da yani çok yalnızca her şeyi biliyorsun. Allah'ımız her şeyden önce bizim için en iyisi nasibimiz oluyor. Bunun için biz böyle her zaman ona inanarak ve bir görüşme, bir haber ikiniz yapabilirsin ve acele etmeyin, sabırlı, ölçülü davranmanız gerekiyor ve kalbinden e, niyetlendi ve e, gönlüne duyarak hayırlıysa Rabbim bana nasip etmiş, hayırsızsa Rabbim nasip etmemiş, etmesin. Ya da hayırsızsa da Allah bana hayıra çevirsin, bana nasip olsun dersiniz arkadaşlar gibi biliyorsun. Canım sanki ne elini atıyorsa sanki elinde kalıyor. İki yakınız bir araya gelmiyor. Bir türlü yapıyorsun, ediyorsun, bakıyorsun. Olmadı bir şey canını sıkıyor. Ve canını sıkmana gerek yok Allah'ın izniyle. <clears throat> Sanki bir e, sanki aile hayatınız bir durum var ya evlilik ya da bir de iki kişi birbirini çok seven uzaklaşmış. Güzel kardeşlerim, bir sıkıntılardan kurtulacaksın. Bir geziye çıkacaksın yazın. Sanki Temmuz, Ağustos aylarında size çok iyi gelecek. İki gezi var önünüzde. Ve herkes için bir şey var ya, bu özel değil biliyorsunuz. Bir uçak seferi var birisinin, bir de gemiyle gidecek biri var. Şimdi de size söyleyeyim, bir de bir dilekçe yazıp sanki devlete vereceksiniz bir iş için. İş kurdur nedir? Yani bir başvuracak, vur, başvuru yapacaksın Allah'ın izniyle. Bu kabul edilecek bu dilekçe.
Bu belki diplomadır, belki bir şeydir, belki bir sunumdur ama veriyorsun. Biraz zamana ihtiyacınız var. Bir oturmuşsun dualar, içinde dualar ediyorsun ve çok da biriler karmaşık bir durumdan. Sanki bir pencere dört tane camı var ve gidip geliyorsun, gidip geliyorsun, merak ediyorsun. Acaba bu kişiyi ne zaman gelecek? Biraz da bir kadındır, kendini geri çekmiş gibi, biraz böyle artık hareket edemiyor. Bir umudu kesilmiş. Bir bayan var, sanki bir kişi cebinden bekletiyor. Bir de bir kişi kazanmak istiyor. Her kazanmak istediğini zaten cebinden beklediğin, beklendiğin kişi yani diskalifiye edecek. Her o ona gelmezse zaten mecbur bu tekiye yapışmış gününü geçiriyor gibi görünüyor. Buradan ay doğuyor ama ay sanki bulutun altından. Beklenen haber sanki bir bulutun altından görünüyor. Bir mahkemedir, yalan dolan her şey teker teker ortaya çıkacak. Ve ne varsa ne saklamışsa hepsi çıkıyor. Bir bereketli bir döneme geçeceksin, bu bereketli döneme ve tam, tam böyle ilk e, kışın aylarından bu bereketli döneme geçeceksin. Bir kazanç alıyorsun, bir e, miras kalıyor, bir para kazanıyorsun, neyse. Bir kadın oturmayı düşünüp taşınıyor, isminde Z ile T harfi olan bir bayandır. Ne yapabilecek bilmiyor. Şaşırmış sanki, böyle insan şaşırıyor ya. Acaba ben ne yapayım ne yapayım gibi bir durumdadır. Bir telefon haberi size gelecek. Bir de bu telefon haberi e, beklenmeden bir telefon geliyor. Beklenmeden çok e, bu haber size mutluluk verir, rahatlama olur. Canım benim, bir emir baki yaparsın, başkasının işinden çalışamıyorsun ve kendin işinden alışmışsın. Ama şimdilikten zor duruma girmişsin. Mecbur insan zor duruma girdiği zaman mecbur başkasının işinden de çalışır. Ve iki kişi bir gibi yapışmış size. Sanki ediyorsun etmiyorsun, bu iki kişi kendinden uzaklaştıramıyorsun. Yılan gibidir ama farkına varmışsın. Farkına da varıyorsun. Buradan böyle derece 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 sanki küçük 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 paralar elinize geçecek. Bu paralar neyin nesi ise nereden gelecek biliyorsun. Bir ev bakıyorsun, ev alacaksınız. Sanki çatı katı almaya düşünüyorsun ve bu bahçelidir. Yani e, böyle site gibi ama site büyük değil. Sanki böyle bir bina etrafı kapalı bir ev alacaksınız. Bu ev alacak kişi Y, A, H harfi isminden kişilerdir.
Aşıksınız. Sevdiğin kişi de sana aşık. K ile L, P harfi isminden olanlardır. İkiniz kalbiniz birbirinize aynen atıyor. Bir kadın bir kadına derdini açıyor, ikisi de oturmuş birbirine dertleşiyor. Çünkü bu dertleşme aynı ikisinin başından da başından da aynı bu dertler olduğu için. Çok da böyle kafana takılan sürekli sürekli beyninden çıkmayan bir konuşmalar var. Bu konuşma senin canını acıtıyor. Çok hassas, çok naziksin. En ufak küçük bir şey sana dokunduğu zaman sanki dünyanın hakaretini etmiş gibisin bir bayan. Bu bayan büyük bir yaştadır, yani yaşı büyük. Ama etraftaki kişiler bilmiyor, biliyor, bilmiyor. Onu küçük şeyler, sorunlar üzüyor. Halbuki o günlerce içinden yaşıyor, kafandan yaşıyor. Kimse anlatamıyor, kendi kendine konuşuyor beyninle, kendi kendine mahkemeye veriyor. Niye bu bunu söyledi, niye yaptı, kalbi kırılıyor. Yani üzülüyor. Bir anahtar elinize düşüyor. Bu anahtardan da haberler alacaksınız. Bir de e, sanki biri vefat etmiş, e, sizden bir hayır bekliyor. Küçük bir e, cuma akşamı bir ekmek çıkarsan evde iyi olur. Ve bu ailenizin hanginizin kiminse belli değil, bir ölünüz varsa. Allah rahmet eylesin. Bir de durduğu yerden acaba bu kişi beni düşünüyor, düşünmüyor, bana sağlam mı, sağlam değil. Sağlam bir kişi seni çok seviyor. Ee, sanki tahmin etmişsin bir kapı tek bir kapıdır. Böyle bir ev tahmirinden geçiriyor. Bir böyle ev bakıyorsun, bir şey yapıyorsun. Etrafı sanki sökülmüş, yıkılmış, toparlıyorsun sanki. Buradan kısa, çok kısa bir sıkıntım var. Bu kısa sıkıntı bitecek. Ferahlığa gireceksin. Güzel müjdeli haber size gelecek arkadaşlar. Bir de tasam var. Bu tasa bitmiyor bir türlü. Ve adaletsizlik olmuş. Adaletsizlik size küçükken şimdiye kadar hep adaletsize uğramışsın. Biri sana gizli gizli bakıyor canım. Bir şey var sanki stok ediyorsun, saklıyorsun. Diyorsun dar günden. Yani filan günden bunu kullanacağım ya da yapacağım. Bir birikim olabilir neyse kaldırmışsın.
Bir de dört çocuklu bir kadın. Bu kadın yanaklar tok, güzel yüzlü, saçlar ikiye ayrılmış, gözler belirgin, burnu güzel. Ne bedeller ödemiş dört evlatları ile büyük sınavlardan geçmiş, büyük bedeller vermiş. Allah'ın izniyle bu büyük bedeller veren bu bayan bunlardan sonra mutluluk başlayacak. Sanki artık her şeyi meyvasını toplayacak. Sıkıntılar bitecek. Yıldızınız düşüktür. Göz nazar var. Kutlama, sevinç yaşarsın. İki haber alacaksın. Allah'ın izniyle rahatlama, mutluluk olacak sizden. Ve beklendiğin sanki bir şey bekliyordun. Bu ümidini kesmiş bir şeyden diyorsun hiç olmayacak bir şey. Bir umutsuz bir yerden yeni sanki ağacınız çiçek açıyor. Bıyıklı biraz bir erkek size teklif edebilir. Evlilik teklifi. İkiniz de dolsunuz. Bu size iyi gelecek. Yani iyi bir e, mutluluk verecek. Artık kabul edersin, etmezsin. Doğrusu. Burada damla damla ilerliyorsun. Bir kişi var, gözde çekiktir. Burnu uzundur, yüzü de uzun. Biraz saçları dökülmüş biri. Sanki böyle hep biçlik, hep affedersiniz kendini haklı çıkarma, hep size tilkilik yapıyor. Ha, yani hatanı da görmüyor. Hatanı sizin boynunuza koyuyor. Sanki siz hata yapmışsınız, o değil. Aynen öyle. Bir de küs olan bir kişiyle barışacaksınız arkadaşlar. Bir barış olacak, bir haber de var. Çok gökkuşağı rengarenk var. Pembe bulutların arasına giriyorsun. Hayırlı kapılarınız var. Ve sıkıntılar bitecek. Bu geneldir. Herkes için bir şey içinde var arkadaşlar. Şimdi bakalım tabağınıza. Görüyorsun gözyaşınız var, yolunuz var, müjdeli haber var. Sanki bir yerden bir yere gideceksiniz. Ama bir türlü sıkıntını boşaltamıyorsun. Sorunlar var ama göz aydınlığı da var, görüyorsunuz. Bunlar hepsi sıkıntılar bitecek. Ee, Aslan burcu bir kişi hayatınıza girebilir ya da sevgili olabilirsiniz. Evlilik de olabilir. Yani gelişmeler e, bu sizi mutlu edecek. Bu kişi kalbini sana muhurlayacak ve seni çok sevecek. Buradan bir bayanın da sanki bir günü bir günü tutmuyor. Hep üzgün, hep sıkıntı üstüne sıkıntı, hep tasa yapıyor ve atınızın kafası görünüyor. Buradan Yani hayatınızda başlangıçlar yapmışsınız. Mutluluk yaşayacaksınız Allah'ın izniyle. Beklenenden daha fazla. Oturmuşsun, düşünüp taşınıyorsun. Acaba ne yapabilirsin? Bir size bir teklif edecek, teklifini kabul etmiyorsun. Seni hayal eden, seni düşünen sana adım adım gelecek, seni özlemiş. Ama diyorsun beni seviyor mu, sevmiyor mu? Seni çok seviyor. Elini tutacak ve sana destek olacak, sana yardımcı olacak. Biri yeminler söylüyor, yalan söylüyor, affedersiniz. Ama bir kadındır, yalan söylüyor. Burada kalbiniz birbirine karşı oturacaksınız. Görüşme, konuşma olacak bayan. İkiniz görüşüyorsun, haberler var bir sürü. Üç kişi birbirine bağlantı haber alabilirsiniz. Görüşme, konuşma ve derdini bir kişiye anlatıyorsun. Bu kişi de bir büyük biri. Ve artık bereketli döneme geçeceksin. Bu bereketli dönem bir sebep olacak. J harfi, N harfi, T harfi bir kişi bereketli hayatınız olacağını görünüyor. Bir yolunuz var. Bu yola gideyim gitmeyeyim düşünüyorsun. Gidersen çok mutlu olursun. Elinden bir anahtar var. Bir de bir iş yapmak isteyen bir bayan var. Acaba başına bir bez bağlamış ve adım adım ilerlemeye gidiyor. Ve bu yarıda kalmış. Yani başlamış bırakmış. Ama Allah'ın izniyle bu çok iyi olacak bu iş. Bu işten başarılı olacak. Size söyleyeyim doğrusu. Bir de buradan bir kutu hediye size gelebilir. Bu kutu hediye sizi mutlu edecek. Bir de bir erkek rütbeli sanki bir sürü bayrakların arasında size adımlar atacak. Ama biri de oturmuş, bu da erkektir. Ayrı. Sanki gözyaşı döküyor, kendini kaybetmiş. Her şey darma duman etmiş. Bir de bir haber bekliyor olabilir. Ve arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Rabbim yar ve yardımcı olsun. İsteyen kişi bana ulaşabilir. İki numaram da oradadır. Ve hayırlı günler, geceler, sabahlar, hayırlı Ramazanlar. Hepinizi çok seviyorum. Rabbim yar ve yardımcı olsun.